Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle bugün bir şey oynuyoruz. Neydi? Barbie motordan şeyler var.
Evet, bugün kızıma motorlu Barbie aldım.
Evet, açayım.
Beraber açacağız şimdi.
Evet.
Sıkı turlu. Açalım mı?
Aç. İlk defa alıyorum şimdi sana.
Evet, aç.
Ah, açılmadı.
Yardımcı olayım, dur. Nasıl bantlamışlar bunu ya? Her yerinden. Bunu çekebilirsin Elif'ciğim. Bunu çek. Çek, çek, çek.
Aa, buralar.
Neler varmış bakalım. Açtım. Evet.
Motorunu çıkarttık arkadaşlar.
Evet, motoru. İnşallah Barbie de çıkacak. Bunun ayakları varmış Elif'ciğim. Durabilmesi için. Çok hoş.
Çok güzel arkadaşlar, bakın. İndirelim mi sizle birlikte?
Sen bununla artık çok güzel oyunlar oynarsın.
Evet. Durdu.
Bu da garajı olabilir. Garaja giriş. Değil mi?
Evet. Sildik ama.
<laughs> Süremedim.
Ayakkabılarını da çıkartalım bence.
Neden bütün Barbie'lerimizin ayakkabılarını çıkartıyor Elif? Nedense hiç dayanamıyor ayakkabılara.
Çok seviyorum ama ayakkabıları çıkartmayı. Ya da takalım mı arkadaşlar?
Ayakkabılarını giydiriyoruz. Bence ayakkabılarını giydir ki.
Kaybolmasın.
Evet.
Çünkü bu en güzel bir Barbie.
Aynen.
Bir de yeni alındı. Tamam. Çok güzel kız değil mi arkadaşlar?
Bence gayet güzel. Senin kadar olmasa da.
Bunun adını koyalım mı bir şeyler?
Sen bilirsin. Ne katmak istersin adına?
Bunun adı Yıldız olsun.
<laughs> Tamam. Oo, Yıldız'ın motoru da pek güzel. Otursun bakalım Yıldız.
Evet. Burada da şeyi var ama çıkar.
Açılıyor mu? Bakalım bir açılıyor muymuş?
Açılıyormuş mu acaba?
Bence açılıyor. Evet, açıldı.
Evet, açıldı. Buraya bir şeyler olsaydı koyardık.
Evet. Diğer Barbie'lerini, oyuncaklarını, yüzüklerini koyabilirsin oraya.
Evet. Yüzük yok.
Bir sür bakalım ya. Koy Barbie'yi şuraya.
Evet. Hadi bir yerlere çıkalım arkadaşlar biz bunlarla. Hop.
Bunlar ayakla bak, dizleri bükülüyor. Dizlerini büksene Elif'ciğim.
Hareketli Barbie bunlar arkadaşlar.
Sanki öyle sonsuz hareketle Barbie'ye benziyor.
<laughs>
Bayağı hareketli. Durduğu yerde duramıyor. Elif'in Barbie ile çabası.
Çabası nerede?
<laughs> Bir türlü oturtamıyorsun şunu.
Oturmuyor çünkü yerinde. Oy. Motor da hareketli arkadaşlar.
Hareketli motor, hareketli Barbie.
Bunun ayağına bir şey olmuş.
Hayır, onu işte açtık biz. Neden oturmuyor acaba? Kaydığı için. Şekilden şekile girdi Barbie.
<laughs> Şaşırdı. Arkadaşlar deyince şaşırdı.
Bir de şöyle deneyelim.
Bir böyle yapacaktım ben. Ama olmuyor.
Ellerine. Şuraya. Neyse artık böyle yamuk yumuk olacak Barbie.
Sesler çıkar arkadaşlar. Of.
Barbie'nin arabasını şeye götür, garaja götür bence.
Evet, bence de öyle yapalım.
Olmuyor anneciğim, olmuyor böyle. Böyle kalsın bu ya. Sür sen elinde tut onu.
Ama gerek yok.
Ha, durdu.
Ama şimdi.
<laughs> Ay bu nasıl bir Barbie ya?
Ama çünkü düşer diye korkuyorum.
Bu nasıl bir sürüş ya?
Elimden düşüyor çünkü şu. Açalım mı arkadaşlar? Geldik. Hop. <laughs> Evimizi gelelim bari. Arkadaşlar şunu da getirsek mi? Bu da yatağı olsun bence. Bu yatağı olsun.
Hadi kaç.
Evet. Şimdi bu eve ne geldi arkadaşlar? Çok güzel bağlamışlar şuradan.
Evet.
Arkadaşlar şimdiden like atmayı unutmayın.
Biz bayağıdır videoda çekemiyorduk.
Evet. Önceden çok çekiyorduk ama.
Evet. Ama bizi unutmayın. Biz ara ara geliyoruz.
Evet, sizi unutmayın.
Biz o zaman ne yapalım? Arkadaşlara veda edelim. Daha sonra diğer Barbie'lerimizi de toplar.
Evet.
Güzel bir oyun kurduğumuzda tekrar arkadaşlarla görüşürüz, değil mi?
Evet. Evet. Bay bay arkadaşlar. Like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup
Kanalımıza olmayı unutmayın. Like atmayı falan.
görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
<laughs> Barbie'nin de el sallasın bence. Barbie.
Sağ olun.
Yıldız. Bye bye. <laughs>
Eli ama olmuyor arkadaşlar.